Zaten ilk günden kötü niyetlisin. Biz laf taşımadığımız için sen şu an bu durumda kendini haklı çıkarmaya çalışıyorsun. Senden bildiğim çok şey var. Hepsini teker teker patlatırım.
Of.
Tamam şey yaparız.
Ya ama konuşalım be.
Bak,
Bak ama ben iyi değilim.
tamam, şu Olayda or orada olmamız lazım ama şu an.
Ha tamam görünelim hadi.
Sakın bu, buna, bu yola girme.
Tamam, Fatih olayını söyler misin?
Birinci, Şimdi, bir baksana Su, o olayı-
Ben seni Fatih'le mi? Ben seni Fatih'le mi eşleştirdim? Beğendim. Bence Fatih'le editinden dolayı ö- o, televizyonda öyle duydum şimdi. Fatih'le için mi?
Onu ben söyledim, onu ben söyledim. Biz telefonda konuştuğumuzda.
Ben hiç sana böyle bir laf söyledim mi?
Bana söylememişsin.
Ben
Bana biz seninle görüntülü, biz seninle görüntülü konuştuğumuzda akşam sen bana demedin mi?
Elisa'ya söylemişsin.
Beğenilmediği için, Fatih'le beğenildiği için dedim.
Ama dinlemiyorsun.
Eşine beğenmiyor şu an.
Perinaz'la Kerem ayrılacak diyor. Acaba Fatih'le mi olacak kanka dedim. Ben de olmaz demedim.
Fatih'le mi olacak demedim. Buket de yanımızdaydı. Bak dedim ki sana Fatih'le editleri çıkıyor. Kerem'i Kerem'den ayrılıyor. Bu yüzden psikolojisi bozuk. Sen demedin mi beni her dakika arıyor kanka trip atıyor ben bıktım diye. Ben de sana demedim mi?
Ben onu ona da söyledim.
Ben sana demedim mi?
Sürekli arıyor demedim. Bana
Psikolojisi bozuk.
Ben bir kere mesaj göndermişim Elisa'ya.
mesaj attı. Beni hiçbir zaman Perinaz hiçbir zaman aramadı bu arada. Sadece bir kere ses ses, Sesli mesaj attı ya.
Trip attığını söylemedim.
Sesli mesaj attı dedi ki kanka sen bizim iş
Bir kere.
Tamam ben Fatih'le mi yakıştırıyorum yani?
Ben zaten bölümleri hiç, bir dakika.
Fatih'le olacağını bildiğim için ayrılsın diyormuşum.
Ben zaten hiç bölümleri izlemiyorum ki. Ben de aradım seni dedim ki Perinaz bana trip atıyor. Neyin tripini atıyor ben anlamadım. Ben dedim hiçbir şey yapmadım ki bana trip atıyor. Ben dedim bölümleri bile izlemiyorum.
E ben de sana dedim bana da trip atıyor sürekli dedim.
Sonra sen de kalktın dedin ki o zaten Ker- Kerem'le ayrılacak. O gün konuştuğumuzda sen dedin ki Kerem'le ayrılacak. Acaba dedim Fatih'le mi olacak dedin. Ben ki ben Fatih'e bakacağını zannetmiyorum. Buraya yazıyorum Fatih'le olacak dedin. Sen dedin kanka bunu.
Ben hiç öyle bir şey dediğimi düşünmüyorum ama ben bunu kanıtlayamam.
O fan sayfaları bilmem varmış, Perinaz onu kıskanmış asıl.
Bu arada edit beğenme. Zaten edit beğenmeyi herkes yanlışlıkla bu ara bir sürü edit beğenmiş.
Şimdi Perinaz'ın beğendiği
Sen bunu nasıl
Yani ben kötü bir
editlerden bir saniye.
bir kötü niyetli bulursun ki
Sen buna inanıyor
Ben
Su?
musun?
Bak ben
Perinaz'ı
Sen bunu nasıl kötü?
Hallettik diye anlattım ben bunu.
Ben?
Hallettik diye anlattım.
teker teker konuşalım.
Tamam anlattık ama
Su bağırma.
İyi bir şekilde anlattım ben bunu.
sen şu an burada
Su niye bağırıyorsun?
Bak bana yükselme bu bir, ben bunu iyi bir
anlatıyorsun.
Sakin olun.
niyetle anlattım.
Su niye bağırıyorsun? Sakin olur musun?
Sen burada anlatıyorsun.
Böyle yaptı şöyle yaptı diye anlattım ama sonra hallettik dedim ben burada.
Sakin.
Ama hallettiksek niye burada anlatıyorsun?
Olayın akışını anlatıyorum. Sana darıldığım bir konu vardı ya, beni aradın dedin, ben ben seni aradım, ben sana
Su sakin olur musun?
Bunu zaten
Sen burada her şeyi anlatıyorsun
darıldım bilmem ne dedin. Ben
ama sen
ya.
anlattım.
Dediğim demediğim.
Ben ne?
Her şeyi dinledim ben burada ya. Neler neler dedin ya.
Ben, ben neyi anlattım sana şu an?
Ben
sen dün ama bir şey söyleyeceğim.
Neyi anlattım
televizyonda ne dinledik?
Dün zaten telefonda konuştuğumuzda
ya?
Ne dinledik biz televizyonda?
ben bir edit beğenmişim
Ben dinlediklerimi
Aşkım olay
muhabbeti geçti.
unuttum şu an.
akışını, olay akışını anlatıyordum o sırada. Bana kırılmıştı. Sonra ben Perinaz'ı aradım görüntülü. Neden kırıldığını sorduğumda, para bana neden kırıldığını sordu. Ben de bunu anlattım. Burada olayın akışı geçiyor. O sırada onu anlattım ve en sonunda dedim ki biz bu konuyu hallettik zaten.
Evet söyledi.
Evet.
Hallettik dedi.
Tamam. Olayın akışını anlatıyorum.
Ben de dedim ki ben öyle bir şey yapmamışım.
Tek dediğim şey bu değil yani benim.
Yapmışsam eğer ben kendi videomu görmüşüm başta. Sonuna kadar izlemeden onu belki
Ben de aynısını dedim zaten.
Onu, onu ben de yaptım.
beğenmişim. Bilmiyorum yani.
Perinaz daha sonrasında böyle bir hata daha yaptı.
Onu ben de yaptım bu hatayı.
Bir tane editi daha beğendi, ben uyardım. Editin başında kendisi var. Kendisi olduğu için sanıyor ki ben de varım editin başında. Sonradan farklı bir birini daha koyuyorlar editin sonuna, anladınız mı? Böyle bir şey yapıyorlar, şipleme.
Evet.
Aynı hatayı ben de yaşadım biliyorsun.
Ve kendisini gördüğü için Videonun sonuna kadar izlenmediği için e, beğeniyor.
Tamam şu an konu bu değil. Konu ben Fatih'le seni mi yakıştırmışım da o yüzden mi ayrılacak diyormuşum.
Metin'le olan videoda hayır ona hemen geleceğim. Metin'le e, olan video da varmış.
Kardeşim ben seninle sabahlara kadar telefonda konuşmadım mı ya?
Bir şey soracağım. Tamam sıra sıra geliyorum. Metin'le olan video da yine Fatih'le olan videonun aynısı.
Bana ne ya, kendi ilişkimle uğraşmadım,
Tamam mı?
Ben sana
seninkiyle uğraştım
Başta
aynısını dedim.
ya.
Biz Perinaz'la bunu konuştuk zaten.
sen Perinaz'ı tanıyorsun, beni tanıyorsun, bizim
Tabii kanka.
Bir şey diyeceğim.
Biliyorum.
ilişkimizi biliyorsun.
Biz
Ben benim kötü niyetim olsa, ben ilişkimde yanlış şey bir sorun yaşadığımda arayıp seninle konuşmam, arayıp sudan fikir almam.
tabii. Ki benim konuşmamı biliyor yani.
Ben sizi rakip bile görsem bunu yapmam yani.
Biz ne konuştuğumuzu...
Sen böyle bir şeyi nasıl
Anladın mı?
Zaten bir şey...
yanlış anlayabiliyorsun?
Sen o konuda için rahat değil mi benim, bizim açımızdan?
Sormadan. Sen böyle bir şey yani
Ben sana hiç yanlış bir cümle kurdum mu?
Ama Su yanlış
nasıl bir içinde bir şey mi hissettin de
Ben dedim
O da yanlış
böyle bir şey
düşünmüş demek
kurdu.
yanlış
olayı akışta
ki.
anlıyorsun?
Hayır, o da yanlış düşündü diye.
anlatıyorum. Sonradan biz konuştuğumuzda zaten hallettik. O da bana dedi böyle bir şey mi düşünüyorsun diye.
Her yeri deniyor mu?
Ben dedim ki hayır dedim, bak ben böyle bir şey düşünmüyorum.
O sonuçta seninle konuşuyorsan halletti.
Ama dedim hani böyle bir haber geliyor dedim. Şu an dedim yanlış bir algı oluşturuluyor dedim.
Şu anda mesela konuşursan yarın.
Perinaz'la benim ilişkim biliyorsunuz ve bu, bu
İkisi de
Perinaz'la Kerem'in ilişkisi zaten gerçek bir ilişki ya.
kız bunu yanlışlıkla beğenmiş olabilir.
Yani zaten Metin'e bakılacağını nasıl düşüneyim ki?
Metin'in direkt şahsi bir fotoğrafını beğenmiyor. Bir tane editi beğeniyor ve kendisi de o editin içinde olduğu için kendisini gördüğü için beğeniyor. Bunu daha sonrasında Fatih'le olan bir tane editte de yaptı ama Fatih en sonda olduğu için ikimizin olduğu bir tane editi beğendi. Ben gördüm, bak dedim bu hater sayfası. Bizim destekçimiz değil. Öyle mi dedi? Hatta yorum bile yazmış. Bak.